Ve zorlu mücadele ilk dakikalar, ancak Kırkağaç Hukuk F C takımı artık lige ısındıkça gerçek gücünü göstermeye başladı. Kaptan Cemal var yanımızda ve Arda da biraz sonra görüşeceğiz. Kaptanım, muhteşem mücadele kademede adeta Ramos'u aratmadınız, neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Vallahi önce arkadaşları tebrik ediyoruz. Rakip takımı çok güzel mücadele ettiler. Zannedersem ilk maçları galiba ama e, maçı bırakmadılar.
İlk maçları.
E, tek şanssız noktaları vardı onların. Biz çok iyi motive olmuştuk. Önceki maçlardaki yenilgimiz bizi bu maçı çok iyi motive etti. E, kalecimiz de çok iyiydi. E, tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Lafı Arda'ya bırakıyorum.
Çok teşekkürler.
Başkanımıza da teşekkür ediyoruz buradan Seçil Hanım'a.
Seçil Hanım'a çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Arda, muhteşem oynadın ancak kaçırdığın goller de var. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Öncelikle çekişmeli bir maç oldu. Karşı takımın ilk maçıydı. Onlar yeni yeni alışıyorlar. Biz de yeni yeni alışmaya başladık. Gerçek yüzümüzü gösterdik. Artık önümüzdeki maçlara hazırlanacağız.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Sağ olun.